Boostfeel bloguna hoş geldiniz. Bugün sizlerle her kafe ve restoran sahibinin, yani sizlerin aklındaki o büyük soruyu masaya yatırıyoruz. Müşterilerinizi nasıl olur da sadık müdavimlere dönüştürürsünüz? Hadi o zaman başlayalım ve bu işin modern kitabını birlikte aralayalım. İşte bütün mesele aslında bu soruyla başlıyor. Biliyorsunuz rekabetin bu kadar çetin olduğu bir piyasada yeni bir müşteri kapıdan içeri girdi mi bu bir başarıdır. Ama asıl sanat o müşteriyi tekrar tekrar ve tekrar size getirebilmekte. Hepimiz bu gerçeği yaşıyoruz, değil mi? Harika ürünler, lezzetli yemekler sunuyor olabilirsiniz ama misafirlerinizin sadakatini kazanmak için artık bunlar tek başına yetmiyor. Müşterinin kendini gerçekten özel hissetmesi lazım. Geri dönmek için somut, elle tutulur bir sebebe ihtiyacı var. Peki yıllardır kullandığımız o bildiğimiz sadakat araçlarına ne oldu? Hani şu karton kartlar, damgalar. Sizce günümüz müşterisinin beklentilerini gerçekten karşılıyorlar mı? Gelin bir bakalım bu yöntemler neden artık yetersiz kalıyor? Şimdi bakın, bir yanda hepimizin cüzdanında eskiden taşıdığı o karton kartlar var. Sürekli kayboluyorlar, unutuluyorlar ve size kimin ne sıklıkla geldiği hakkında hiçbir bilgi vermiyorlar. Onlarla iletişim kurma şansınız sıfır. Diğer yandaysa modern bir çözüm gibi duran o özel mobil uygulamalar var. Ama dürüst olalım, kim telefonuna sadece bir kahve dükkanı için fazladan bir uygulama indirmek ister ki? Bir de bunun geliştirme maliyetleri, bakımı falan var ki o bambaşka bir dert. İşte bu söz aslında tam da konunun özeti. Eğer siz de bu yöntemlerin artık miadını doldurduğunu hissediyorsanız emin olun yalnız değilsiniz. Sorun sizde değil, kullandığınız araçlarda. Piyasada artık daha akıllı, müşteriyi yormayan bir çözüme ihtiyaç olduğu çok ama çok açık. E peki o zaman çözüm ne? Aslında cevap sandığımızdan çok daha basit ve hepimizin cebinde duruyor. Müşterilerinize zaten sahip oldukları ve her gün kullandıkları bir şeyi vererek onların sadakatini kazanabilirsiniz. Ve bu çözümün adı elektronik sadakat kartları. Nedir bu? Müşterinin telefonunda zaten var olan, hani o uçak biletlerini, konser biletlerini koydukları cüzdan uygulamasına eklenen dijital kartlar. En önemli, en can alıcı nokta ne biliyor musunuz? Herhangi bir uygulama indirmek gerekmiyor. İşte bu, oyunu tamamen değiştiren bir detay. Sürecin ne kadar kolay olduğuna bir baksanıza. Müşteri geliyor, masadaki veya kasadaki bir Q R kodu okutuyor, çıkan linke tıklıyor ve hop, kart anında telefonunun cüzdanına ekleniyor. Hepsi bu. Sadece on saniye sürüyor. O can sıkıcı uygulama indirme, kayıt olma, şifre belirleme gibi adımların hepsi tarih oluyor.
Tamam, süper. Kartı müşterinin telefonuna ekledik. Peki bu kart, müşterinin cebine girdikten sonra onları size geri getirmek için nasıl bir sihir yaratıyor? Asıl olay şimdi başlıyor.
İşte sihir tam da burada. Düşünsenize, müşterilerinizin telefonuna doğrudan anlık bildirimler gönderebiliyorsunuz. Yeni menünüzü veya öğlen yaptığınız o harika kampanyayı anında duyurabilirsiniz. Nakit iade, damga biriktirme gibi farklı pazarlama yöntemleriyle onları tekrar gelmeye teşvik edebilirsiniz. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Yaptığınız her şeyin sonucunu anlık verilerle görebiliyorsunuz. Hangi kampanya ne kadar işe yaradı, hangi müşteriler uzun zamandır gelmiyor, bütün bu bilgilere sahip oluyorsunuz. Yani özetle olay şu: bir mobil uygulamanın bütün gücüne, yani müşterilerinizle doğrudan iletişim kurma ve onları analiz etme gücüne, kimsenin istemediği o uygulama indirme engeli olmadan ulaşıyorsunuz. Tabii ki tüm bunlar teoride kulağa çok hoş geliyor ama gerçekte işe yarıyor mu diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Şimdi gelin bu sistemi kullanan gerçek işletmelerin elde ettiği somut rakamlara, yani başarı hikayelerine bakalım. Ve işte ilk çarpıcı sonuç, yüzde seksen iki. Bu bir lounge barın bu sistemi kullanarak ulaştığı müşteri sadakat oranı. Yani mekana gelen her on kişiden sekizden fazlası artık oranın daimi bir müşterisi haline geliyor. Bu gerçekten inanılmaz bir oran. İkinci etki, satışlarda tam yüzde otuzluk bir artış. Bir kahve dükkanı sadece Happy Hour kampanyalarını doğru zamanda, doğru müşteriye bir bildirimle duyurarak cirosunu bu kadar arttırmayı başarmış. Düşünsenize, sadece doğru iletişimle gelen bir artış bu. Ve son olarak belki de en somut olanı bir nokta iki milyon lira. Bu, bir lounge barın eski, pahalı sadakat yöntemlerinden vazgeçerek sadece bir yılda yaptığı toplam tasarruf. Bu para artık boşuna harcanmıyor, doğrudan kasada kalıyor. Ve görüyorsunuz, sonuçlar işletmenin türüne göre değişmiyor. Lounge barlar cirolarını arttırıyor, kahve dükkanları kendi küçük topluluklarını kuruyor, kafelerse özellikle öğle yemeği gibi belirli saatlerde satışlarını patlatıyor. Bu modern yaklaşım her alanda somut ve ölçülebilir faydalar sağlıyor.
İşte tüm bu bilgiler ışığında müşteri sadakatine bakış açımızı artık değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü oyunun kuralları çoktan yeniden yazıldı.
Ve işte bugünkü analizin en can alıcı noktası da bu. Artık zafer en çok reklam parası harcayanın değil, elindeki sadık müşteri kitlesini en akıllıca yönetenin oluyor. Her bir daimi müşteri sizin için adeta bir hazine değerinde. Bütün stratejinizi sürekli yeni müşteri bulmaktan, mevcut müşterilerinizi birer hayranınıza dönüştürmeye kaydırdığınızda işte o zaman gerçek ve sürdürülebilir büyümeyi yakalıyorsunuz. İşte bu soruyu kendinize sormanızı istiyorum. Çünkü modern sadakat oyununda başarılı olmanın anahtarı tam olarak burada, bu sorunun cevabında yatıyor. Bizimle olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki BOOSTFEEL bölümünde görüşmek üzere.